Evet, Tuğba Gürgöze diyoruz. Üç yaprak diye başlamış. Bir kış günüydü. Yürekleri üşüten bir acı, akşamdan ısınmış evin kapı sesini bekleyen çocuk. Düştüğü karanlıktan habersizdi. Ölüm sessizce kapıya dayanmıştı. Beklenmeyen ölümün dökülen ilk yaprağıydı. Kaderinden yas tutan çocuk çaresizce feryadını içine akıtırken matem elbisesi buz parçası kesmişti ve o ısınmış eve bir ateş daha düştü. Beklenmeyen ölümün dökülen ikinci yaprağıydı. Zaman su gibi aktı, geçti, çığ gibi büyüyen kedere son vermeden kasvetli bir rüzgar esti, geçti. Huzur güneşi söndü ve dökülen üçüncü yaprağın ölümü oldu demiş Tuğba Gürgöze. Buradan selam olsun efendim.